Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yakışıklı oyuncumuz Gökberk Demirci'nin muhteşem görüntülerinden, muhteşem paylaşımlarından yepyeni bir videonu sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Karizmatik oyuncumuzun özel ve muhteşem görüntülerini, çok sevdiğiniz karelerini, çok sevdiğiniz paylaşımlarını izlemeye devam etmek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Aşk ve sevgi dolu görüntülerin, yepyeni paylaşımların devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın, kanalımı ve videolarımı izlemede kalın.